Yemin ediyorum ben neden oyun oynamadığımızı hatırladım. Senin gibi çirkeflerle oyun oynanmıyor.
O yüzden kanal adı değişti değil mi?
Evet.
<laughs>
Merhaba GoyGoy takipçileri.
Merhaba millet.
Bu videomuzda sizler tarafından çok sevilen videomuz Hileli G T A oynuyoruz'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Şimdi abi değişik hileler bulduk. Bunları kullanacağız bu sefer de. Tabi aynı şeyleri kullanmak bize yakışmazdı.
Çok fazla hile yok yani.
Hile yok. Her zamanki gibi kapışacağız abi. Birimizin süre tutması lazım tabii ki de.
Ver. İlk bu arada sen açarken söyleyeyim. İlk şifremiz Fast Run arkadaşlar.
Evet.
Yani hızlı koşma hilesi. Hızlı koşma hilesinde iki yıldıza getirese kadar şiddet yaratacağız. Ondan sonra iki yıldızdan itibaren de kaçmaya başlayacağız. İşte en çok kim ileriye gidebilirse vesaire vesaire. Aynen yazdın mı?
İki yıldız olduktan sonra mı başlayacak süre?
Aynen iki yıldız yap, ondan sonra başlayalım işte.
Fuck you.
Ezileceksin, öleceksin oralarda. Tara direkt tara. Tek polis şu an var abi. Ya adam gibi sık şunlara ya.
Biz madam gibi mi sıkıyoruz lan?
Atsam bir tane bu şey bit bitecek bütün iş. Bak iki polis oldu.
Koşuyorum.
Aynen bu arada şiddet yaratmaya devam edeceğiz yalnız.
Abi şarjörüm bitmiş, neden söylemiyorsun?
Silah... Şu an neden söyleyeyim ki, Allah Allah. Ben bunu başlatmayı unuttum bu arada. Başlat. on saniye falan ekleyeceğiz sana.
Yo beş saniye ekle ya, on çok.
Salak, senin iyiliğine geliyor. Daha uzun süre dayanmış oluyorsun.
En az yirmi saniye. Ne yirmisi abi, çok daha fazla durdum ben orada.
Nasıl? Oğlum salakladın, iki oldu başladı işte on saniye. Hadi on beş saniye. on beş saniye ekleyeceğiz bak.
Abi saçmalama. Severim seni. En az yirmi saniyesi var oranın.
<laughs> Artı on beş. Oğlum şiddet yaratsana bir yandan.
Şuraya girebiliyoruz mu?
Oğlum ne yaparsan kaç adamdan da. Ama kaçacaksın yani sürekli. Bir yerde pusup kalmak yok. Salaklayacağım burada. O yok, o yok. Bas, günahsız insanları öldürmeye devam et. Vicdansız.
Ya sik. Tövbe tövbe.
O sabit duruyor bir daha, kafasına göre takılıyor.
Onu şimdi ben yapma atacağım onu.
Adam manzara izliyor belki orada. Neden adam yapmatıyorsun hemen? Bilal var ya, bittin ya. Arka taraf var ya ağlıyor. Şu an bütün şeyler F B I falan geliyor. Hepsi üstüne sürecek arabayı.
Anan.
Gaza kurşunu. Oha.
iki yirmi sekiz.
Bok yirmi sekiz. iki yirmi beş falan.
E tamam yirmi beş yirmi saniyede ekleyeceksin.
on beş saniye. kırk. iki kırk.
kırk yapar diyorsun.
kırk yapar.
Başladı.
Dur oğlum, daha ne, niye başlatıyorsun?
Salak şu an başladı seni iyiliğine. Neyse hadi. Çok çok saf bir çocuk.
Bak bu kadar şeyim ki.
Sen çok iyisin ya var.
Aa, ben dürüstüm. Senin gibi yavşak değilim.
Bak bak kaosu hiç eksik etme.
Kaos senin istediğin kaos olsun birader. Al.
İki yıldız başlattım.
Her türlü.
Koş.
Ya oraya niye atlıyorum ben?
Go go.
İstediğim o değildi.
Ama bak böyle yapma. Kaos devam.
Tamam.
Ateş ateş. Her her şeyi ateş etmek zorundasın abi şu an.
Her şeye.
Oraya giremezsin. Oraya giremezsin.
Niye?
Abi ne var burada, parkta bahçede mi takılacaksın?
Ya sana ne, Allah Allah. Öyle bir dünya yok.
Abi böyle ben var ya sonsuza kadar dayanırım.
E bana ne, gitseydin.
Şu an kaos yaratmıyorsun şehirde. Şu an şu an şu an durdurdum.
Yaratıyorum. Hayır yaratıyorum işte. Sıkıyorum hala. Hayır lan bas. Oğlum yapıyorum ya. Köprü altına sık.
Abi cad, cadde caddeye çık.
Sen girdin salakladın orada kırk saat.
beş saniye durdum ve çıktım sonra.
Sen köprü altına girdin sabah, ben sana bir şey dedim mi?
Ya belli bir noktada bile mesela şurada takılacağım mı şurada en fazla beş saniye bile.
Abi Allah Allah, kendi götünden neden kural uyduruyorsun oyunun ortasında mal mal? Çık şu caddeye.
Uydurmadım oğlum, niye uydurayım?
Çık şu caddeye. Yemin ediyorum ben neden oyun oynamadığımızı hatırladım. Senin gibi çirkeflerle oyun oynanmıyor.
O yüzden kanalı değişti değil mi?
Evet.
<laughs>
Sırf bu herif çirkef diye kanalın ismini goygoy yaptık ya. Ulan epeydir de oyun oynamıyormuşuz ama hakikaten sen de oyun oynamayı da özlememişim bu arada, bunu anladım.
Bu arada şeyden de bahsedelim. Yakın zamanda iddialı geliyor arkadaşlar.
Evet, çılgın bir iddialı.
Aynen, artık yapalım dedik yani.
Abi sen kimseyi öldürmüyorsun, daha iki yıldızsın ya.
Oğlum sıkıyorum. Tabi sıkıyorum işte. Oğlum insan kalmadı. Sıkanın da etrafında insan olmaz bak.
Abi arabalara sık, bomba at, bomba at, bomba.
Böyle bir atasözü var. Sıkanın etrafında insan olmaz.
Kim uydurdu onu acaba?
Sana ne?
Atasun'un intikamı.
Atasu, Adasu'nun intiba. Adasu ne yapıyor lan acaba? Onu da bir ara böyle bir nostalji oynasak mı acaba ya?
Mümkün. Ha git oraya git.
Aha.
Yarrağıma git. Direkt geriye çık.
Sen tünelde ne yaptın? Sen tünelde temin ne yaptın onu söyle.
Geber. Oğlum sala.
Ya.
<laughs> Kardeşim bak, diğer süreyi de ekledim, iki yirmi iki.
Hangi diğer soru?
Yani bir durdurmuştum ya, o bir elli altıydı.
Orada bayağı durdun sen. Orada bayağı...
Tamam iki işte durmadığım yeri işte bir elli altıydı ama s**tim çirkefi.
Sen orada rahat on dokuz saniye durdun.
iki yirmi iki, bu kadar ağlama ya. Şimdi neyi yapalım? Painkiller'ı yapalım.
Ne yapıyoruz hadi?
Oyunda askeri üs var arkadaşlar. Oraya gideceğiz, oradan jet çalmaya çalışacağız.
Oğlum asgari üssü var diyor. Millet biliyor lan. Bilmeyen mi kaldı asgari üssü?
Taksiyle gidelim. Orada ölümsüzlük şifresini yazacağız. Çünkü orada ölümsüzlük şifresini yazmazsak bizi üç saniyede öldürürler.
Ya oğlum öyle çalanlar var. Gerçi kim uğraşacak onunla?
Jet'i kaçıran kazanır. Çiçek taksi.
Uğursuz o kadar böyle taksi şey yaptın ki yemin ederim adamları kaza ettirdin orada ya.
Aa bak Murat Boz lan bu galiba.
Hadi be.
Ay.
Oh <laughs> ince benziyor ha.
<laughs> Baya oğlum bildiğim Murat Boz, Mustafa bunun yanına bir Murat Boz fotoğrafı koyarsan.
<laughs>
Bildiğim Murat Boz abi, bunu daha önce caps'ini görmüştüm.
Ay harbi baya benziyor.
Valla denk geldi, ben bu niye arıyordum ha.
Harbi mi?
Aynen.
Hepsi Murat Boz değil mi buradaki taksicilerin?
Hayır, farklı birbirinden.
Kaç? seksen dolar mı? Gazbetten üstüne al parayı. seksen dolar şey mi olur? Motorla gireceğim bir de.
Yanıyla gireceğim.
Motorla gireceksin.
Yürüyerek yürüyerek mi gireyim?
Askeri üssüne motorla girip o jeti kaçıracaksın sen.
Girişini arıyorum şu an.
Sen ne yap, ben bir de G T A oynamayacağım ya. Geri git diyor bak. Tabii sen dinleyecek misin?
Go go go. Sik lan.
Hayda.
Gel yavrum. Za.
Jet yok oğlum piyasada. Anında bak ya. O, o jetleri sana aldırmaz benim. Benim tanıdığım askeriye o jeti sana aldırmaz.
Ya tank siktir git hayatımdan ya. Siktir git hayatımdan ya. Peki ne kadar uçabilmem lazım?
Ya uçacaksın gideceksin işte bile uç sen.
Ha, buradan arazi olacaksın yani özetle.
Yani aynen. Git ondan sonra deniz yakındır değil mi?
Huzur verin.
Deniz atla. Bile bak imkan yok ya.
Helikopter de sayılıyor mu?
Ya ne alakası var? En başından jetle alacağız diyorum. Ondan sonra gelmiş o şeyin göbeğinde helikopterle alacağız mı diyorsun?
Sus çirkef pislik. Senin yaptığın çirkeflikleri unutmuyoruz hiçbir zaman.
Sen o jeti hayatta alamazsın ya.
Hadi bebeğim.
Yemez.
Yer.
Yemez. Ya siz o jeti bırakırsanız askeriye değilsiniz ya. Bak ya, bala bak. Ben ömrü hayatımda böyle bir bal görmedim.
Za, senin içine bir takla atayım. Takla mı peki, takla mı?
Takla.
Bence de takla, onu uzatmayın.
Oha.
Sonuçta denize ulaştım mı? Ulaştım.
Aynen.
Bu tarz benim.
Çirkeflik yapamayacağım kardeşim. Harbi ulaştın yani. Tamam hadi yeter gari.
Ne yapmamı istiyorsun? Ne yapayım? Al bir de paraşüt şov.
Su bulanık yalnız ha. Aynen kordon gibi.
Suya işemişler.
Şu kordonu bir temizleyemediler bu arada ya birader.
Temizleseler cayır cayır gireceksin değil mi?
Ben girerim vallahi, niye girmeyeyim?
Ben de girerim valla. Lanet olsun, bu elle kazandım ya.
Harbi malsın ya.
Bırak da seni bir gebersinler. Özlemiş misin oyun oynamayı?
Her türlü birader.
Gitsene şu çitlerin üstünden git, oradan girebilirsin. Git, git oradan.
Oradaki duvarlı çit oğlum.
Git, daha gidersin oğlum.
Bak sen gelebileceğin çiti soracağım ben şimdi.
Buradan sola dönünce bence direkt orası. Za. Oha oha, Hellrider oldun lan. Gideceğin tek yer havaalanı.
Vay.
O şarkı sana gelsin. Daha da ötesine gidemezsin.
Vay. Vay.
Şuna bin, şuna bin.
Vay vay.
Sen ne yapıyorsun ya? Tek teker.
Vay vay.
Tek teker gidiyorsun şu an, farkında mısın?
Vay vay. Bak şimdi bak nasıl jet alınır gör.
Vay bu başıma gelenler. Abi neredesiniz gerizekalılar?
Bilal kabul et. Ya kim?
Kabul ettim, evet. Pes edebilirsin istersen.
Sonuçta. Aa, pes etmeyeceğim.
Patlamış jete binmeye çalışma kardeşim, gitmez. Oh, o da patlı. <laughs> Oh. Buralar hep pat patlayı.
Ben bunu ben bu ben buna biner uçururum bile bak demedi ha.
Ha. Oh.
<laughs> Fırlattık ya.
<laughs> Uçurdular.
Bence yalan oldu bu iş ya.
Efe'cim sanıyorum oyunu kaybettin ya.
Oğlum durdu Allah Allah. Ben pes ettim demedim bitmedi.
İlla ki jet.
Birader bir tane jet kaldı.
Ha.
O da şurada.
Bravo, akıllısın. Ha, nereden uçacaksın?
Her zaman korkuların üstüne gideceksin.
Evet. Bu şekilde.
Jet kaldı mı şaka maka ya?
Kaldı. Ama yer, yerini söyleme.
Ama ya oradan.
Vallahi kaldı.
Ben bulurum onu.
Bu arada ölümsüzlüğünün bitmesine on saniye, on üç saniye.
<laughs> Onu da fark ettim.
Za.
<laughs> Oğlum bu daha kötü lan. Keşke bir şey yiyip içsek anasını satayım. Sen bu oyundan önce buna başladın değil mi? Bayağı bir etüt ettin yani.
Tabii evet. Geldim dün, dün akşam geldim ben ofise mesela, sabaha kadar etüt ettim.
Neyi nereden kaçacağını. Sabahladın mı?
Tabii. Yani oyunu ben kazandım arkadaşlar ama yine de son iddiamızı da yapacağız. Şimdi son oyunumuz şu şekilde arkadaşlar, paraşüt açıyoruz. Bunda Efe kazanır gibi geliyor çünkü ben bu işi beceremiyorum. Daha sonra helikopterle çıkabildiğimiz kadar yükseğe çıkarak kendimizi bırakıyoruz ve bir aracın üzerine konmaya çalışıyoruz.
Aynen alalım yani aynen.
O zaman birer kere deneyelim, başaramazsak bitirelim. Zaten ben soktum sana yani.
Normalde becerebildiğim bir şey var mı?
Var jet kaçır.
Yeah. Yeah. Otobana falan git bari. Bunun arka tarafı otoban, sol taraf. Sağ taraf pardon. Oğlum biz çok değişik bir yere geldik ya.
Şurada bir şehir var.
Ne yapalım? Şeyi falan değiştir. Franklin'i falan al. Birini al.
Franklin'i alırsak o şehirde doğar değil mi?
Yani. O evde kesin yatıyordur. Havuzda falandır.
Bu da paso şeyde bile bizde ya, yemin ederim.
Birader yemin ediyorum maaşı nerelere yatırıyor ya. Yani.
Bas.
Basıyorum zaten.
Yukarı bas.
Yukarı basıyorum zaten.
Yukarı basmazsan yukarı çıkmaz.
Where is the otoban?
Japonca gibi olmadı mı?
Sen yürüyü özledin galiba.
Yürüyeyim mi? Ya ona kim yürüsün ya?
Birader gece oldu, neden böyle? Gece arabalar az oluyor.
Gece gündüz de bir kavram var ya, o yüzden.
Gece araba, hayır, gece arabalar daha az oluyor yani, onu söylemeye çalışıyorum.
Görmüyor musun? Full oğlum aşağısı.
Atlıyorum ben ya.
Sen bilirsin, atla. Kesin binaya falan çarpacağım. Ya sen o arabanın üstüne kon, ben de hiçbir şey bilmiyorum. İngar ya. O hareketlere bak bak. Sen aynı şeyde gezip duruyorsun galiba birader.
E, zira bir adet kamyon arıyorum. Anan ya.
Za.
Of!
<laughs>
Yaz baz off yaz. Hızlı yaz.
Paraşüt yok ama.
Havada yazarsın paraşütü. Hem kaosumu yaparım diyorsun hem hilemi yazarım diyorsun.
Her türlü. Yeter mi kadar? Zaten yendin her türlü.
Yani tadını çıkar bence manzaranın.
<laughs> Niye bastın şimdi ona? Belki ben kendimi hazır hissetmiyorum.
Hı hı.
Hı.
Biraz hızlı iner misin?
Sebep? Böyle manzaranın tadını çıkaracağım senin dediğin gibi.
Onu helikopterde yapmalıydım.
Belki şurada küçük bir helikopter vardır. Ne yapıyorsun sen ya?
Onu izliyorum adamı.
La oğlum bak, şey yapsana bakayım, nereye ineceğim?
Ulan daha inmene iki buçuk saat var ya. Sen ona in. Galiba ineceksin ya. Büyük hissediyorum. İnemeyeceğim. Tam inecek gibi olacaksın, patlayacak. As kesişim noktası. İlkokul. <laughs> Ya hadi bunu indin sayayım mı lan?
Ya. Say.
Aha bunu.
<laughs> Yapamadık ikimiz de işte.
<laughs> Yenildim. Kabul ediyorum. Bunu zaten biz beceremeyiz. O kadar yetenekli olsa
Ya aynen yaparsak video <laughs> yarım saat çıkacak anasını satayım.
giderim atom parçalarım. Ben Efe, Efe'nin kaderi.
Ya bu olmak, şu olmak zorunda mı ya?
Kardeşim bir oyun oynadık ve bu oyunu sen kaybettin ve kaybedene bir şeyler alması lazım.
Ha bu olmak zorunda mı? İlla biber olmak zorunda mı yani?
Ne istiyorsun?
Ne bileyim, değişik bir şey ya.
Al şunu.
Tatlı yek.
Hadi hadi bir tane ye. Oh, çok güzel kokuyor lan. Suyundan da iç bence. Oo.
İkisinin öncesi denk geldi abi. Bozuk değil değil mi lan bu? İlk aldığımız iddialardan bu arada bu kalma <laughs> arkadaşlar.
Evet.
Bunu da böyle.
Bayağı buradan müzeye gidecek direkt.
Oğlum kokusu bir garip ha.
Kokusu bile acı. Acı mı?
Ha.
Gitmiyor mu? Gider gider. Gitmiyor mu?
Hı hı.
Gider gider. Aslan yut onu.
Ben çıkardım onu. Açım zaten.
Yut yut.
Açım zaten.
Sesi iyi geliyormuş.
Hı hı. Aa yemiyorum. Oğlum abi yıkamıyorum.
Ya aslanım ya. Sen bir kızardın lan.
Açım zaten.
Oğlum oha terlemişsin. Zavallı Efe'nin dramı. Tükürdün mü kardeşim? Dayanamadın değil mi?
Aynen. Oğlum açım zaten. Onun üzerine bu acı biber hiç gitmedi. Ay.
O zaman bir fikrim var.
Ne?
Gel sana tavuk döner ısmarlayayım.
Hadi lan.
Hadi gel.
Ne hadi lan.
Vallahi. Vallahi gel videoyu bitirelim, sana tavuk döner ısmarlayayım.
Vay be. Yemin şu an var acısı gitti yani. Acısını unuttum yemin ederim.
O zaman millet, hepinizi sev sevgi dolu Seviyoruz ulan.
Hamınızı.
Hava havaya sıkın.
Seviyoruz lan! Yorumlar ateşleyin! <laughs> Yetti gari.
Evet millet.
Tamamdır.
Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Efe kaybetti bir hileli G T A'yı, daha demeyeceğim. Öncekini ben kaybetmiştim çünkü bunu kabul ediyorum. Tekrar söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bir şey daha diyordun sen hep.
Videoları bir şey, videoları değil. Sadece bu videoya. Veya bütün videoları da ateşleseniz olur. Bütün videolara baştan sona böyle bir şeyler ateşleyin ya.
Yorum ateşleyin arkadaşlar.
Aynen.
Kendinize, kendinize iyi bakın.
Bütün videolara. Hepsine. Paylaşın.
Hoşça kalın. Tamam yeter kes hadi. Millet, Franklin'in baktığı köşede bir video var. Oraya tıklayarak bambaşka bir goygoy videosuna ulaşabilirsiniz. Hatta dur o köşeye sıksın.